Nesine TV'den herkese merhabalar. Selahi Aydın, Orkun İnçer bu kez de karşınızdayız. İlk çektiğimiz programda iyi bir başarı sağlamıştık. %100 de gitmiştik. Bakalım, amacımız yine doğru tercihleri sizlere sunmak. Aynı maçları zaten düşünüyoruz. Farklı tercihlerimiz de var. Onları paylaşacağız. İlk maçımız saat 19'da Perşembe akşamı Rusya'da Lokomotiv Kuban temsilcimiz Fenerbahçe'yi konuk edecek. Tek maç oynama şansımız var. Minimum bahis sayısı 1. Handikapsız oynama şansımız var. 1.55 Lokomotiv Kuban'ın oranı, Fenerbahçe'nin oranı 2.10. Alt üst tercihlerinde de 155.5'tan açılmıştı. 151.5 sayıya indi. Selahi Aydın hala alt diyor. Sözü ona bırakıyorum. Neden hala alt diyorsun?
Evet, 155.5'tan 151.5'a düştüğünü görüyoruz. Bence hani grubun liderlik maçı gibi görünüyor. Fenerbahçe'nin ilk maçtan 6 sayılık bir avantajı var. Mutlaka bunu korumak da isteyecek. Baktığımızda Fenerbahçe'nin son maçlarda özellikle ilk beşinin ciddi yıprandığını görüyoruz. Büyük ihtimalle bu karşılaşmada Udoh da oynayamayacak.
Euro oynamayacak diye ben duydum.
Maç saatinde belli olacak. Bugün aldığım son bilgi öyleydi.
Evet.
Antic zaten yok. Sloukas'ın biraz süre alması bekleniyor. Fenerbahçe'nin hücumda sorun yaşayacağı kesin. Lokomotiv Kuban ise tam tersine çıkışta olan bir takım. Bir hafta önce CSKA'yı deplasmanda yendiler. Pazartesi günü Khimki'yi kendi sahalarında yendiler. Yani Avrupa'nın dev takımlarına karşı galibiyetler almaya devam ediyorlar. Anthony Randolph sakatlıktan döndüğünden beri müthiş oynuyor. Ben liderlik maçı olması sebebiyle Fenerbahçe'nin de hücumda düşük skorda kalmasını beklediğim için 151.5'tan alt bekliyorum Orkun abi.
Ben de handikap Lokomotiv Kuban'ın kazanacağını düşünüyorum. Ekpe Udoh'un oynamama durumu bir kere çok değerli ve Veseli'nin, yani ben bu maçta açıkçası tabii ki Fenerbahçe'nin kazanmasını isteriz ama Veseli'nin faul problemi yaşayacağını düşünüyorum bu karşılaşmada.
Zaten Udoh'un olmaması Veseli'nin tek kalması anlamına geliyor.
Evet. Tek başına kalacak ve dediğin gibi yani Anthony Randolph son maçlarda yani topu potadan alıp diğer potaya gidip bitirdiği maçlar biliyoruz. Anadolu Efes maçı aklıma geldi şimdi.
Kesinlikle. CSKA maçında 5'te 4 üçlük attı.
Evet.
Fenerbahçe'nin en büyük handikapı şutörü 4 numaraları savunmak.
Evet.
Yani bütün bunları değerlendirdiğimiz zaman Lokomotiv Kuban'ın da galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum.
Şunu söyleyeyim. Fenerbahçe'nin daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Ancak bu karşılaşmayı Lokomotiv Kuban'ın kazanacağını düşünüyorum.
Evet, bu maç özelinde sanki Kuban bir adım daha önde.
Bu maç özelinde evet, yani Ekpe Udoh'un durumu biraz benim maç sonu handikapsız bile yönlendirdi. İkinci maçımız Almanya'da saat 21'de başlayacak. Bamberg Olympiakos'u konuk edecek. Olympiakos ilk maçı, yani Yunanistan'da oynanan ilk maçı kaybetmişti. Bamberg deplasmanda kazanmıştı. Burada 151,5 sayılık toplam sayı limiti var. Benim de tercihim alt. Selahi zaten alt tercihine güveniyor. Yine sana bırakıyorum sözü.
Şimdi Orkun abi ilk maçı hatırlarsak Bamberg Olympiakos'u oldukça düşük bir skorda tutmuştu ve deplasmanda çok büyük bir sürprize imza atmıştı.
Evet.
Zaten Olympiakos o mağlubiyetten sonra bir süre toparlanamadı ve hani grupta daha iyi sırada olması gerekirken şu andaki yeri hani ilk dördün dışında, belki de ilk dördün dışında kalacak.
Evet.
Dolayısıyla çok çok önemli bir maçı çıkıyor. Bamberg'in ben hani gerçekçi bakarsak bu grupta evet çok saygıdeğer performans ortaya koydu ama hani ilk dört için zor olduğunu düşünüyorum şansının.
Belli bir seviyede hala değil.
Değil.
Onu söyleyelim. Çok başarılı.
İçeride Barcelona'yı yendiklerini unutmayalım. Hani iyi maçlar oynuyorlar.
Evet.
Ben çok çekişmeli geçecek bir karşılaşma bekliyorum. Biraz da sitesinin yüksek olması, top 16'da özellikle bitime 5 hafta kala savunmaların bir kademe daha üstün olacağını düşünürsek 151.5'tan alt önereceğim ben burada.
Katılıyorum. Bir şeye ekleyeceğim. Olympiakos'un ne kadar sert bir takım olduğunu biliyoruz. Bu maçta ekstra bir savunma bekliyorum ben Olympiakos'tan. Yoksa maçı kaybederler.
Zaten hep böyle anlarda Olympiakos savunmasıyla hep ön plana çıkmıştır.
Evet. Böyle bir 2-3 dakika skor izleyemeyebiliriz, göremeyebiliriz.
Hücumda da istikrarlı değiller zaten. Hani Spanoulis falan çok düşük yüzdelerde atıyor.
Evet.
Dolayısıyla kazanacaklarsa da zaten savunmasıyla kazanacaktır bu maçı.
Aynen öyle. Ve son maçımıza geçelim. Saat 21.45'te İspanya'da Laboral Khimki mücadelesi var. Yine çok güzel bir karşılaşma. 163,5 sayıya düştü toplam sayı limiti. İlk yarı 1,5, maç sonu 3,5 sayılık handikaplar konuk takım Khimki'de. Senin tercihin üst yönünde.
Hı hı.
Neden üst dedin?
Ben açıkçası toplam sayının 160.5'a düştüğünü gördükten sonra yani üst demek geldi içimden. Çünkü iki tarafta tempolu oynamayı seven takımlar.
Katılıyorum sana.
Özellikle Khimki guard rotasyonuyla zaten hani Avrupa'nın sayılı guard rotasyonlarından birine sahip. Vitoria'nın da en büyük özelliği hani Borus'u dışarı bırakırsak çok iyi kısalarının olması.
Doğru.
Ben iki tarafında koş koş basketbol oynayacağı yüksek skorlu bir maç bekliyorum. Hani Vitoria sanki evinde bir adım önde gibi görünüyor. Zaten puan sıralamasına baktığımızda da şu ana kadar çok önemli performanslar ortaya koydular.
Evet.
Hele Real Madrid deplasman galibiyeti onları bu grupta çok iddialı hale getirdi.
Kesinlikle öyle.
Ama hani Khimki'nin de kazanırsa buradan ben sürpriz olacağını düşünmüyorum. Bu yüzden hani yüksek skorlu bir maç ve 160.5'tan üst bekliyorum.
Ben de açıkçası Laboral'in kazanacağını düşünüyorum. 1.45'lik handikapsız galibiyet oranı var. Senin üst tercihine şöyle katılıyorum. Yani Tyrese Rice, Alexey Shved, Dragic, Koponen. Diğer tarafa geçiyorsun. Darius Adams, işte Mike James, sürekli Fabian Causeur, sürekli potaya giden, sürekli şut atan oyuncular.
Dışarıdan da 150 atan adamlar.
Aynen öyle. Yani iki takımlara skor yapma gücü, potansiyeli olan çok fazla oyuncu var.
Khimki zaten 10 saniyede hücum ediyor yani potaya getirdiği zaman özellikle transition çok hızlı yapıyorlar.
Aynen öyle. Evet. Üst tercih Selaha Aydın. Benim de handikapsız bir tercihlerimiz var. Perşembe günü tabii Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz. Herkese kuponlarına bol şans diliyoruz. Görüşmek üzere.